İyi akşamlar arkadaşlar. Böyle bir vlog hazırlamak istedim sizlere. Sularımız kesik. O yüzden dünden kalma makarnayı yumurta, süt, peynir, maydanoz, dereotu biraz da baharatlandırdım. Böyle bir pratik yemek olsun diye. Sular kesik olduğu için mecburen makarnayı değerlendirmek istedim. Marketten aldıklarımı sizlere göstereyim. Şöyle salatalık aldım. Şu muz aldım. Şuradan. Şöyle 3-4 domates. Kaşar peynirim, margarin, un aldım. Sarımsak, şu tortilla, tandır lavaş ekmeğinden aldım. Şöyle. 2 tabak ciğer aldım. Bir tane kelebek tavuk incik aldım. Şundan. Bir de limon aldım. Maalesef sular kesik, akmıyor. Hazır suyla birlikte idare edeceğiz artık. Makarnam da pişsin. Eşimle bana bu çok ama olsun, kalanını da ziyan etme. O da yenir. İşte böyle. Evet, makarnalarımız pişti. Makarna böreğim değerlendirmiş oldum. Bizlere afiyet olsun. Eşimle afiyetle yedik. Afiyet şifa olsun. Vallahi. Makarnayı değerlendirdim su olmadığı için. Aldığım ciğerleri, tavukları pişiremedim.
Bilmiyorum ekmek.
Kayıttayız şu anda. Biraz daha getireyim sana. Az.
Tamam.
Ben biraz daha alacağım.
Şu da oradan görünüyor. Arkadaşlar bugün kısa bir vlogla size veda edeyim. Başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.